Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta biraz kupa kasacağız arkadaşlar. Kupamız 314'e 59. Arkadaşlar bu kral oyuna girerse onunla da belki oyun oynarız. O da güçlü, onun da güçlü karakterleri var. O Byron tekte nasıl çıkarttığını bilmiyorum. Bende de 7 yazdı. Bir Bayraffles çıktı, bir de Barley çıktı. Böyle bende de Bo var. Ondan sonra arkadaşlar Tick alacağız. Tick alacağız. Ondan sonra Naruto. Öyle gideceğiz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar siz de video adresinizi yazabilirsiniz yorumların altına. Yorumları kapatmayacağım. Hadi lan. Okay. <laughs> Tamam. Arkadaşlar. Ay ya. Tam da onu söyleyecektim. Bana yamuk yapacak diyecektim. Aa, kupa düştü. Tamam. Güzel oynayacağız şimdi. Tam düşmemiş. Kaç yerden 47, tamam. Tamam. Tamam arkadaş olmak yok. Dalmak var. Arkadaşlar burada kendinizi görürsünüz. Ondan yardım edebilirsiniz. Tamam. Hadi abi. Abi git. Abi git. Git lan. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Öldüm galiba. El Primo'ya bak. Bir şey inmiş. Oo, nasıl vurdu lan? Çok kötü öldüm. Ama inşallah 5 kupamızı aldık. 62. Bir dakika. Birazdan kapatırım. Zaten 2-3 tane maç açacağım. Arkadaşlar Bo Kral 175 yeni video atacak arkadaşlar. Onun kanalına girmeyi unutmayın. Ya abi.
Şu an ben akıllı abi. Akıllı abi ben. Dur ben sana dalmıyorum. Arkadaşlar bu Kral 175'in linkini açıklamaya koyarım. Birazdan zaten şey yapacağız. Arkadaşlar bu Kral 175'in videosuna şeyini koyarım, linkini. Abone olabilirsiniz. Şimdi ölmeden yetişeceğiz. 3 dakika zaten ölüyordum. Abi beni indirmeyin. Ölme ölme ölme. Arkadaşlar sizin kupalarınızı yorumlara yazın. Bir de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Konuşturdum. Ben yardım etmeseydim ölüyordu kendisi. Kendisi zaten ölüyordu. Fatma mı adım? Çok değişik. Öl. Sen de orada. Arkadaşım bana dalma. Sen benim kankamsın. Arkadaşlar şurada 2 dakika durayım. Arkadaşlar telefonlarınız ismini söyleyeyim ben. Benim telefonumun ismi iPhone. Sizinkiler ne? Benim telefon iPhone 13. Ay iPhone 13. iPhone 12. Ben buna koydum. Çok güzel. Çekil. Hadi ya iki kişi kalak. Hı, Mortis gitti. Teşekkür ederim Burcu kardeş. Sen kimsin lan? Kime daldığını bilmiyorsun sen. Sen kimsin kimsin? Sen kimsin, adını söyleyen yok mu? Sen kimsin kimsin? Ah. Arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yarın ya da bugün size Boğa Kral 175'in şeyini atarım. İsmini de linkini açıklamaya koyarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Boom.